Merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayınımızdaki hissemiz Aselsan. İlk olarak 2 saatlikte bakacağız. Ardından 4 saatlik, 6 saatlik, 8 saatlik, günlük, son olarak haftalıkta bakacağız ve yayını bitireceğiz. 2 saatlikte baktığımızda Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde olduğunu görüyoruz. Tabii ki de teyit amaçlı geri çekilebilir. Kaybedebilir mi? Hemen altında 44.40 var. O seviyeye kadar, yani bulunduğu bölgeden belki de bir 47.66 yapar veya yapamaz. Buraya kadar çekilir. Mesela Kaufman hareketli ortalamaya bir temas veya yitirirse 44.40'a kadar düşüp tekrar buradan tepkisini alıp yoluna devam edebilir. Böyle bir görüntü verebilir. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bunu kapatalım. Aslında 2 saatlikte düşeni kıran bir Aselsan var. Şuradaki teması da alalım. Şu şekilde. Bir de tabii burada yükselen trend çizgimiz var. Şu noktadan aldığımızda, şöyle bıraktığımızda bir de yükselenimiz var. Yani bu düşen, burada kırılım gelmiş. Bu da yükselen. Tabii burada yükselen trend çizgisine bir temas gerçekleştirebilir. Bu 47.66'ya ulaştıktan sonra olur. Bulunduğu yerden düşebilir. Biz aşağı yukarı buralardan bir düşüş ve devamını getirdiğini farz edelim. Yani bulunduğu yerden de temas edebilir. 47.66'ya varıp oradan da bir satış yiyebilir. Ama önemli olan bu trend çizgisini kaybetmemesi. Burada tabii bir tobo ortaya çıkıyor. Şurada bir omuz görüntüsü bakın. Burada bir omuz zaten oluşmuş. Burada baş. Yani bir tobo oluyor. Bu senaryo gerçekleşirse. O zaman hedefimiz ne oluyor bizim? 2 saatlikteki oluşumda bu hedef şöyle bıraktığımızda aşağı yukarı, yani 52.35, 52.30, 52.35, 52.30, 52 de olabilir, yani o civarlar 52, 52.35 civarları diyelim. Böyle bir hedef bize gösterebilir. Evet, şimdi biz şunları bir silelim. 4 saatliği alalım. Bollinger bantlarımızı açalım. Bu şekilde.
Evet, burada zaten üst banttayız. Yani bir orta bant satış baskısı gelirse bir orta bant hareketi görür müyüz? Oldu da diyelim biz Aselsan hissesinde düşüş görüyoruz. Burada 44.40 veya orta bandın tutmasını bekleyeceğiz. Bu gerçekleşmezse eğer ben alt bandın da pek tutabileceğini zannetmiyorum. Burada bir 43 var gerçi. Yani 43 seviyesi burada destek oldu. Burası yitirilirse 41 olur. Öyle diyelim yani 44-40 yitirildi diyelim. Üst band bir orta band hareketi tepki almadı diyelim. Düşüş devam ediyor. 44 hemen altında 43 var bakın. 44-40'tan sonra buralar yani. Bu 42-90, 43 işte buralar. Burası da taşıyamazsa 41 var. Yani 4 saatlikte Bollinger Bandlarında şunu anlatmak istiyorum. Olası bir düşüş 44-40 veya orta band civarları 44-90, 44-88 gibi buralar görülebilir. Oldu da biz düşüyoruz diyelim. Yani buraların taşımasını bekleyeceğiz artık hisseyi. 6 saatliğe bakalım. Tabi 6 saatlikte daha pozitif bir görüntü var. Burada kararlı bir kırılım gelmiş. Yani orta bandı kırmış. Teyit amaçlı bir çekilme ve yükseliş üst banda doğru gelebilir. Veya işte 49-22'ye de bir temas gelebilir. Mesela buralarda bakın satış baskısı yemiş. Yine buralarda 49-22'de satış baskısı gelebilir. Bir üst band veya 49-22 tekrar bir satış gelebilir. 2 saatlikteki tobomuzun daha büyüğü burada karşımıza çıkabilir. Şu şekilde çizelim. Yani burada oldu da bir yükseliş gördük. Buradaki bakın şuradaki bu geldili gittili hareketler mevcut pozisyondan bir orta band hareketi şeklinde hani görürsek şaşırmayalım. Bunlar olabilir. Vurduk yukarıya üst band. Satış yedik diyelim. Buradaki destek bölgeleri mesela şuralar aşağı yukarı 45-50 gibi mesela desteğimizi aldık. Tekrar yukarıya vurduk diyelim. Böyle bir görüntü verebilir. Yani Bollinger orta bandına tekabül eden bir düşüş. Üst band, orta band, tekrar bir üst band gibi hani yapabilir. Sadece bana çağrışım yaptığı için çizdim bunu. Siz öyle düşünmüyor olabilirsiniz. Ben gördüğümde bana sadece çağrışım yaptı. O yüzden belirtmek istedim. O zaman buradaki derinliği aldığımızda Aşağı yukarı değil mi? Böyle bir kırılımın geleceğini farz edelim. Bırakalım buraya. 55 seviyesine doğru, o da bir ara hedeftir aslında. 55, 55-30'a doğru, 55-30, 55 o civarlara doğru gelen bir Aselsan hissesi görebiliriz. Ne zamana kadar? 25 Ocak'ta önümüzde faiz kararı var. 25 Ocak'a kadar bu sert düşüşün, değil mi, bir hazmetti piyasalar bunu. Şimdi bir ara yükseliş. Bir mini rally 25 Ocak'a kadar görebiliriz. Bu hissede de böyle bir tobo oluşumu Aselsan hissesini 55, 55-30 gibi o civarlara baktığımızda getirebilir. Yani 6 saatlik görüntüde büyük fotoğrafta bir tobo oluşumu yapabilir. 2 saatlikte de yapabilir. Bakın orada bir düşen bir de yükselen trend çizgisi çektik. 2 saatlikte de potansiyel bir tobo ihtimali orada var. O potansiyel var. Ama büyük fotoğrafa baktığımızda 6 saatlikte de o görüntüyü verebilir. Bir üst bant hareketi gelir. Satış yer bir orta bant. Tekrar bir tepki üst bant. Burada oldu sana bir tobo, yani yapabilir ihtimal var. Faiz kararına da daha zaman olduğu için buraya kadar yetişen, yani buraya kadar gidebilen zaman yeter çünkü bir Aselsan hissesi görebiliriz. Yani bu 55 olur, 55-30 olur. O aralar, oralar görülebilir. 8 saatliği alalım. 8 saatlikte de pek değişen bir şey yok. Görüntü aynı. Şimdi biz günlüğü alalım. Asıl anlatacaklarım burada. Şöyle şu şekilde iyi gibi. Şöyle, evet. Bakın burada bir çanağımız var. Derinliğini almış. 49.22'ye kadar gitmiş. Bu derinliği alırken 1.618 Fibonacci seviyesini, yani 44.40 seviyesini de aşmayı başarmış. Tabi denemiş bir geri çekilmiş, denemiş geri çekilmiş, denemiş, zayıflatmış artık burayı ve en sonunda kendisini yukarıya atmış, kırmış ve formasyon hedefine ulaşmış. Formasyon hedefine ulaşmakla kalmamış, Fibonacci 2618 üzerinde kalıcılık sağlamış. Ben daha önceki videolarımda anlatmıştım. Fibonacci 2618 seviyesine ulaşabilmesi için bakın 59.85 yukarıda belirttim. 44.40'ı kaybetmemesi lazım. Orası da Fibonacci 1618 seviyesi. Yani Fibonacci 1618 seviyesi kaybedilmemeli. Aselsan hissesi bu seviyenin üzerinde kalabilmeli.
25 Ocak faiz kararına kadar biz göreceğimiz bu mini rally'de, bu ara yükselişte, minik yükselişte 55 seviyesini görebiliriz. Oldu da bir tobo oluşumu oldu veya tobo oluşumu olmasa bile aklımızdan biz tobo'yu çıkaralım. Sadece Fibonacci bantları kalsın aklımızda. Bir üst bant hareketi gördük diyelim. Günlükte orta banttayız mesela. Kırdık, devam ettik. 50-40 veya işte 50-10, 50-40, 50-20 buraları gördük. Geldik faiz kararına. Bizim buradaki artık satış baskısını yedikten sonra 44-40'ı burada kaybetmememiz lazım. Diyelim ki kaybettik. Şu 43, 42-80, 42-90, 43 gibi mesela bu bölgelere kadar çekilip tekrar kendisini yukarı atabilen bir Aselsan hissesi görmemiz lazım ki 59.85'i telaffuz edebilelim. 25 Ocak faiz kararından sonra 44.40'ı kaybetmezse hala biz 59.85'i konuşabiliriz. Ama oldu da 44.40'ı kaybetti. Yani buradaki gibi bir düşüş gördük. Faiz kararı geldi. O tarihlerde bu bandı kaybettik diyelim. Ama burada desteğimiz var. Vurduk kafayı aşamadık, vurduk aşamadık, vurduk aşamadık. Yani buralarda artık kalıcılık sağladı diyelim. O zaman aşağıda 41 var bakın. 41 görülebilir. Burada desteğimiz var. 16, 39, 64 şurası. Ve sarı kanalımız var bakın şuralar. 38, 42, 37, 44. Ama buradaki çanak formasyonu tamam hedefine ulaşmış olabilir. Fakat bize ışık tutmaya devam ediyor bu çanak formasyonu. Bu çanak formasyonun işi daha bitmedi aslında. Bu formasyon diyor ki ben hedefime giderken 1618'i, Fibonacci 1618'i kırdım. Tamam hedefime ulaştım ama hedefime ulaştıktan sonra geri çekildim. Fakat burayı kaybetmedim diyor. 1618'i kaybetmedim diyor. Yani 2618 tetiklenebilir. O yüzden Fibonacci 1618 üzerindeki kalıcılık 2618'i tetikleyebilir. O yüzden bizim 44-40 kaybedilmediği sürece Aselsan'da 59.85 güncelliğini korur. Ne kadar dalgalanmalar olursa olsun bakın.
25 Ocak'taki faiz kararından sonra da olacak. Gittili geldili, derinleşecek düşüşler. Burada 44.40'ı yitirmeyen tamam ihlal yapabilir. Buradaki gibi ama hemen üstüne atmış mesela. Dener, dener atar hemen üstüne. Anlatabildim mi? O yüzden kalıcılık sağlamaması önemli. 44.40'ı özetle kaybetmediği sürece bu ara yükselişte biz 47.66, 49.22, 50.40, belki 55 buraları göreceğiz belki. Ama düşüşte burayı kaybetmeyeceğiz. 44.40'ı kaybetmeyeceğiz. O zaman 59.85 hala güncelliğini korur. Hala masada demektir. Evet, biz haftalığa geçelim şimdi. Tabii Mart ayında yerel seçimler var. 31'inde. 21'inde de faiz kararı var. Yani hem faiz kararı hem de yerel seçimlerin aynı ayın içinde, Mart ayının içinde olması da kötü, iyi değil. Şimdi ekrana kanalize olacaksınız. Siz en iyisi biz ne varsa temizleyelim. İndikatör de dahil. Şurayı tekrar açalım. Evet. Şimdi biz aşırı alım bölgelerinden bakın. Buralardan haftalıkta değil mi? Aşırı alım bölgelerinden nasıl düşmüşüz? Bakın buralarda aşırı alım bölgesi düşmüşüz. Aşırı alım bölgesi düşmüşüz. Aynı bölgelerdeyiz. Onu anlatmak istiyorum ben. O yüzden haftalığı aldım. Bakın buralardayız. Yani şuradaki birikimi görüyorsunuz mesela. Vurmuş aşağıya. Buralarda vurmuş aşağıya. Burada vurmuş aşağıya. Bu bahsettiğim mini rally'de belki bir yukarı, yani buralarda bir oyalanma, ondan sonra aşağıya vurma yapabilir. Yani bu 25 Ocak'taki faiz kararıyla birlikte olabilir. Buna dikkat etmek lazım. 44.40 kırmızı çizgimiz. 43'e uğrayıp kendisini yukarıya atabilir. Şöyle çizelim mesela. Bir 44.40 yapalım. Bir de 43'ümüz olsun.
Yani bu 42.90 da olabilir. İlla 43 nokta atışı olmak zorunda değil, o kadar nokta atışı. İşte 44.40'ı kaybettik. Olabilir. 44 yani 42.90 olabilir yani kaybedebilirsin ama kendini yukarı atabilmen lazım. Önemli olan 44.40'ı kaybettikten sonra mesela buradaki gibi kendini yukarıya atabilmen. Bunu gördüğümüz zaman sorun yok. Bakın TOBO oluşumu burada da aslında yani o görüntü sanki olacak gibi ama bakacağız ya, zaman gösterecek. Dediğim gibi 44.40'ı kaybetmiyoruz. 44.40'ı kaybedersek 43-41 diye anlattım. Sarı kanalımızda var. Burada bakın seviyeler var. Şuralar var. Şuralar var. Şuralar var. Anlattık bunları. Evet, çok da uzasın istemiyorum. 44.40'ın kaybedilmemesi önemli. Bu akıllarda kalsın. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Genç bir kanalız. Sizlerin desteği abone olmaktır. Bu benim için itici bir güçtür. Bu yüzden abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.